Merhabalar, ben Burak Şenbak. Kanalımdaki uzun eğitim videolarının yanında çeşitli konularda kısa videolarda yayınlayıp adeta sizlerle hap bilgiler paylaşıyorum. Bu videomuzun konu başlığı manzara fotoğraflarında sayısız renk seçeneği yaratmak. Bu hap eğitimde özellikle manzara fotoğraflarımızı daha çekici hale getirmek için Photoshop araçlarından birini kullanarak sayısız renk tonu seçeneklerine nasıl ulaşacağımızı göreceğiz. Kullanımı çok kolay olan ve kısa sürede uygulayabileceğiniz bu sayısız seçeneğe ulaşmak eminim ki çok hoşunuza gidecek. Haydi şimdi hep birlikte Photoshop'un içine geçelim ve bu aracı nasıl kullanabileceğimizi birlikte görelim. Ve Photoshop'un içindeyiz. Bu ilk örneğimiz, bu da ikinci örneğimiz. Bu ikisine uygulayacağız bu basit yöntemi. Yapmamız gereken ilk iş şuradaki katmanlar panelinin alt tarafındaki soldan dördüncü simge, yuvarlak olan simgeye, yarısı siyah yarısı beyaz olan simgeye tıklamak. Bu ayar katmanlarının yani Adjustment Layers'ın açıldığı bölüm. Burada yapmamız gereken Gradient Map yani gradyan haritasını seçmek. Tıklıyorum. Buraya gelen ne olursa olsun bir panik olmayın öncelikle, onu söyleyeyim size. Burada neyin çıktığı çok önemli değil. İlk yapmanız gereken, bakın şurada fill dolgu var. Bunu %30 civarı bir yere getirin. Şöyle %30'a getirdim. 30 yerine 32 olmuş, 29 olmuş, çok da dert değil. Sonradan da bunu değiştirebiliyoruz. Bu ilk yapmamız gereken şey. İkinci yapmamız gereken şey, bu katman üst tarafta yeni oluşturduğumuz katman seçiliyken şuradaki blending modu yani harmanlama modunu normalden burada görmüş olduğunuz hard mix'e yani katı karışıma Türkçe menü kullananlar için getirmek. Getirdim. Pek bir şey değişmedi. Ardından yapmamız gereken şuradaki yatay renkli bölüm, sizde ne çıkarsa çıksın önemli değil. Buraya bir mouse'la tıklamak. Tıkladım. Açılan bu menüden bakın şurada gradient tipi yazıyor. Gradient type. Burada solid, katı diyor. Buraya tıklıyoruz ve buradan noise yani gürültüyü seçiyoruz. 1. İkinci yapmamız gereken buradaki roughness yani pürüzlülüğü %5'e getiriyoruz. Şu anda bile fotoğrafımıza belirli bir farklı bir ton geldi. Bakın burada randomize denen bir düğme var. Bunda Türkçesi muhtemelen rastgele seçmek gibi bir şey olması gerekiyor. Bu randomize'a tıklıyorum. Ton değişti. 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 Gördüğünüz gibi sayısız seçenek rastgele olarak benim önüme geliyor. Bunlardan herhangi bir tanesini beğendiğim zaman yukarıdaki OK tuşuna basarak bunu teyit edebilirim. Devam ediyorum.
Bunu beğendim diyelim ki. OK dedim. Ardından bu kutuyu şuradaki çarpıya basarak kapatabilirim. Bu etkiden tamamen memnunsam katmanların yanındaki hamburgere tıklar, buradaki flatten image görüntüyü düzleştire tıklarım. Eğer bu etkiden çok fazla memnun değilsem, bu çok oldu birazcık daha az olsun diye düşünüyorsam buradaki fill yani dolguyu azaltırsam bakın etki azalıyor. Veya bunu yine işte 25-30 gibi bir yerde tutup buradaki opacity geçirgenliği de azaltabilirim. Bakayım. Öncesi buydu. Sonrası bu oldu. Son derece mutluyum. Ben artık bunu yeni tonuyla kaydedebilirim dedim. İşim bitti. İkinci örnekte birazcık daha farklı bir şey yapacağım. Geldim ikinci örneğe. Ne yapıyorduk? Adjustment Layers'ı açıyorduk. Yani ayar katmanlarını. Gradient Map, gradient haritasına tıklıyorduk. Ardından şuradaki fill'i %30 gibi bir yere getiriyorduk. Buradaki karışım modunu hard mix yani katı karışıma getiriyorduk. Ardından buraya tıklıyorduk. Solid'i noise'e, gürültüye getiriyorduk. Roughness'ı yani pürüzlülüğü %5'e getiriyorduk. Ardından randomize'a yani rastgele seçmeye çeviriyorduk. Farz edin ki bunu beğenmediniz, bunu beğenmediniz, bunu çok beğendiniz. Örnek veriyorum size. Ve buna OK dediniz. Bunu da kapattınız. Bunu OK dediniz ama örnek veriyorum, gökyüzünde bu etkinin olmasını istemiyorsunuz. Bakın bu kendi kendisiyle birlikte bir beyaz maske getirdi. Bildiğiniz pek çok yöntem var. İstiyorsanız gökyüzünü seçer direkt orayı boyayabilirsiniz. İstiyorsanız fırçayı iyi kullanıyorsanız fırça seçersiniz. Sol taraftan seçtim. Fırçamın boyutunu ayarladım. Burası beyaz olduğuna göre fırçamın renginin siyah olması gerekiyor. Gelirim burayı boyarım. Etkiyi buralardan yok ederim. Veya illa gökyüzü olması gerekmiyor bu sildiğim yerin. Aşağıda bir yerlerde siliyor olabilirim. Örneğin şuradaki çalılarda bu gözükmesin isteyebilirim. Yani kafama göre her türlü istediğim değişikliği yapabilirim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi saniye bile tutmadım. Çok kolay bir yöntem bu. Ve sayısız, özellikle manzara fotoğraflarında sayısız farklı seçenek artık elimizin altında. Manzara fotoğraflarınız artık eskisinden çok daha çekici olacak. Buna eminim. Bu eğitimin sizler için faydalı olduğuna inanıyorum. Daha sonraki eğitimlerimizde görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ben Burak Şenbak. Selam ve sevgilerimle. Bu eğitim videomuzun da sonuna geldik.
Bu tür eğitim videolarını yayınlamaya devam etmem için kanalıma üye olmanızı, videoları beğenirseniz beğen tuşuna tıklamanızı rica ediyor. Videolar yayınlandığında hemen haberinizin olması için de çan simgesine tıklamanızı öneriyorum. Yorum bölümünde özellikle bilgi almak istediğiniz Photoshop eğitim konuları hakkında bilgi verirseniz, zaman içinde oluşacak taleplere göre planlama yapmama olanak sağlamış olursunuz. Harika fotoğraflarda görüşmek üzere. Ben Burak Şenbak. Selam ve sevgilerimle.